Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda HyperX'in daha önce incelediğimiz Cloud Revolver kulaklığının yeni modeli Revolver S'i mercek altına alıyoruz. HyperX şimdiye kadarki en iyi ve en popüler oyun kulaklıklarından bazılarını bizlere getirmiş ve oyunculara iyi bir oyun deneyimi sunmayı başarmıştı. Elbette ailesini genişletmeyi sürdürecek olan HyperX daha önce incelediğimiz Cloud Revolver'dan başladı. Selef modelde 7.1 kanal ses desteği yer almıyordu ancak elimizdeki Revolver S'te bu özellik mevcut. Bununla beraber fiyat anlamında da önceki modelden yaklaşık 100 lira gibi az bir farkla gelen ve açıkçası biraz yüksek duran Revolver S bu farkı Dolby 7.1 çevresel sesle dolduruyor. Genel hatlarıyla iki kulaklık arasında bunun dışında pek bir fark yok ancak detaylarda başka güzel küçük farklar da görmek mümkün. Cloud Revolver S'in tasarımı gerçekten güzel görünüyor. Bu anlamda orijinal Cloud Revolver'a fazlasıyla benzer yapıda olan Revolver S en belli farkı sürücüler üzerindeki çentiklerde gösteriyor. Selef'te kırmızı renkten eklenen bu çentikler Cloud Revolver S'te beyaza bürünmüş. Böylece daha rafineri bir görünüm kazanan kulaklık LED ışıklandırmalı bir yapıyı ise yine bizlere sunmuyor. Bu kulaklıkta LED ışıklandırmalar yok. Bunun dışında kulaklığın tasarımı büyük ölçüde aynı, onu söylemek lazım. Sağlam kulak köprüsü ve 50 mm'lik neodymium kulak sürücüleriyle konforlu olan Cloud Revolver S başınızda da bu şekilde güzel görünüyor, rahatlıkla oturuyor. Sürücüleri önceden ayarlamanıza gerek yok. Kulaklık kafanıza taktıktan sonra rahatlıkla sürücülerin konumlarını ayarlayabiliyorsunuz. Cloud Revolver S kutusundan az önce bahsettiğimiz şu kabloyla Dolby 7.1 Surround ses eklentisini sağlayan bir ses kontrol kablosu ve birimiyle birlikte çıkıyor. Bu kontrol birimiyle sese Dolby desteği katıyor ve az sonra bahsedeceğimiz hazır profiller arasında hızlıca dolaşma imkanı da sunuyor. Hazır bu arada kutudan bahsetmişken cihazın yanında yine kutudan bir mikrofon da çıkıyor elbette. Ayrıca ses kontrol kumandasının 2 metrelik kablosunun yanında bir de ek, bu kabloların dışında bir de ek 2 metrelik uzatma kablosu daha çıkıyor ki bu sayede kablo sıkıntınız olmuyor. Hani evin neresinde olursanız olun açıkçası bu kabloyla birlikte yaklaşık 6 metreye kadar bir mesafe sağlayabiliyorsunuz. Cloud Revolver S selef modele göre en büyük farkı Dolby 7.1 ses desteğiyle yaratıyor dedik. Bu ses devresiyle kullanıldığında cihazı USB üzerinden bilgisayarınıza takıyorsunuz ancak tak ve kullan profilinden dolayı herhangi bir yazılım yüklemenize gerek kalmıyor. Bu kolay kullanım açısından büyük avantaj sağlıyor diyebiliriz. Elbette dilerseniz kulaklığı direkt olarak 3.5 mm'lik jack ile bağlamanız da mümkün. Kaldı ki bu kullanım biçimiyle yalnızca PC için değil, böylece PlayStation, Xbox, Nintendo Wii ve mobil türevi oyun konsolları için de, tabi cep telefonu da bunun için de ideal bir kulaklık oluyor Cloud Revolver S.
Cloud Revolver S'in ses kontrol birimi üzerinde ne demiştik az önce? 3 farklı kontrol birimi var demiştik. Onların dışında 2 tane ana buton yer alıyor. Bunlardan biriyle Dolby desteğini açıp kapatabiliyorsunuz. Alttaki ile de ise mikrofonu açıp kapatabiliyorsunuz. Yine bu tuşların sağ kenarına baktığımızda da bu Dolby'nin, yani ses seviyesinin ve mikrofon seviyesinin, ses seviyesinin ses ölçüsünü, seviyesini ayarlayabilmeniz için bir anahtar yerleştirilmiş. Sol kenara baktığımızda da burada bir buton daha var. Bu butona basarak hazır ses profilleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. 3 farklı equalizer ayarı buraya atanmış durumda. Bu sayede bas ve tiz dengesini istediğinize göre çekebilir, vokal sesleri öne alabilirsiniz. Kulaklık bu şekilde kullanım alanını genişletebiliyor. Yani Revolver S ile yalnızca oyun oynayacaksınız diye bir şey yok. Müzik de dinleyebilir. Skype görüşmeleriyle de Skype görüşmelerini de gönül rahatlığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Cloud Revolver S elimizde olduğu süre boyunca pek çok oyun oynama fırsatı bulduk. Bunlardan biri kuşkusuz son dönemin popüler oyunlarından Resident Evil 7 ve Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands oldu. Bunun neticesinde sesi gerçekten iyi bulduğumuzu söyleyebiliriz. Revolver'ın yeni sürümde Dolby ile buluşması bizce çok iyi olmuş. Bu sayede ses kartı temel olarak sağlanan sesi alarak onu çevresel profile dönüştürerek aktarıyor ve böylece kendinizi daha fazla oyunun içinde buluyorsunuz. Özellikle Resident Evil 7'de bu sebeple oldukça ter döktüğümüzü söyleyelim. Bu arada yaklaşık 4 saat aralıksız oyun seansı neticesinde kulaklığın rahatsız etmediğini de ilave edelim. Sürücüleriyle güzel çevresel ses kalitesinin yanında alçak seslerde de iyi bir performans alabiliyorsunuz. Mikrofona gelecek olursak eğer takım içi konuşmaları da konuşmalar için ideal olduğunu söyleyebiliriz. Elbette podcast ve video kayıtları için daha iyi mikrofonlar tercih edilebilir ancak fazla bütçeniz yoksa bu tür kullanımlar için de ihtiyacı karşılayabilir diye düşünüyoruz Revolver S'in üzerindeki mikrofon. Çevre gürültüsü konusunda ise mikrofonun gürültü engelleme işini iyi yaptığını düşünüyoruz. Elbette çevreden sesleri hiç almıyor diye bir şey yok. Ancak sizin sesinizi ön plana çıkartmayı, ön planda tutmayı başarıyor mikrofonda. Sonuç olarak değerlendirecek olursak HyperX Cloud Revolver'ı başarılı şekilde güncellediğini söyleyebiliriz. Dolby 7.1 kanal ses desteği getirmesi en önemli artısı kuşkusuz. Önceki modeli de bir hayli sevmiştik hatırlarsanız, bu özellikle birlikte yeni modeli çok daha etkili bulduk. Kullanımının kolay olması da onu tercih edilebilir kılıyor. Peki fiyatı ne kadar? Cloud Revolver S'i şu an piyasada 600 TL civarında bir fiyatla bulabiliyorsunuz. Fiyatı Cloud Revolver'a göre çok az farklı bir yüksekliğe sahip ancak Dolby kategorisinde rekabet büyük ve güçlü modelleri görebiliyoruz. O sebeple fiyatının birazcık daha aşağı çekilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu bilgiyi de verdikten sonra artık burada videomuzu incelememizi noktalayabiliriz. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.